Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Merhabalar. <laughs> Yeni bir evimize daha <laughs> hoş geldiniz. Muhtemelen herhangi bir iç mimarlık, iç mekan tasarımı kanalı kadar ev videosu çekmişimdir diye düşünüyorum.
Daire.
<laughs> Artık umuyorum ki en son evde de bunu demiştim ama bu son evimiz <laughs> olur uzun yıllarca. Ama bu sefer son evimiz gerçekten. Değil mi? Evet, evimize girdik. Öncelikle bir apartmanın en üst katı, dubleks bir daire. 6+1 diye geçiyor ama o kadar büyük değil, siz de göreceksiniz zaten. Böyle bazı odalara ufak ufak kısımlar yapmışlar. Onları da oda diye saymışlar. Kapıdan, bu kapımız biraz pismiş. Bu arada bu eve taşınmamız çok hızlı olmak zorunda oldu. Çünkü buradaki kiracı geç çıktı. Üstüne evin çok fazla işi vardı yani. Evi öyle bir bırakmışlar ki gerçekten içler acısıydı. 3 gün aralıksız bir abimiz sağ olsun bütün evi boyadı, sıvalarını bilmem ne dökülen yerlerini, her şeyini toparladı. Ve şu anda ev taşınıyor. <laughs> Bizim ev toparlanıyor. Ben de buraya geldim. Çok istediniz. Çok fazla bir mesaj yığını aldım. Yani ne olur çek, işte biz çok keyif alıyoruz falan diye. Yoksa ben bu evi çekmek istemiyordum. Artık yeter çünkü. Neyse, anlatmaya başlayayım bence. Kapıdan girdiğimizde böyle bir minik bir giriş, antre, hol bizi karşılıyor. Derli toplu, bayağı güzel. Burada direkt tuvalet var. Misafir tuvaleti. Şöyle ışık da çok yok. Daha elektrik yok evde o yüzden. Burada bir tane böyle ayakkabılık var. Gel Celil. Merdivenin altını böyle değerlendirmişler. Bayağı güzel olmuş bence. Şu an tabii temizlik eşyaları var ama burayı düzelttiğimizde geniş güzel bir ayakkabılık var. Burada küçük bir oda var. 6+1 dedikleri <laughs> odalardan birisi bu. Ve oda bu kadarcık yani. İki adımla şöyle <laughs> odaya geçebiliyorum. Burayı ya misafir odası gibi bir şey yapacağız ya da depo gibi bir şey yapacağız. Yani şuraya ufak bir tekli yatak atarsak eğer annelerimiz geldiğinde gayet güzel onların ihtiyaçlarını karşılayabilir diye düşünüyorum. Devam edelim. Bu arada bir şey yok.
Dur, ben odanın küçüklüğünü anlamak için.
Odayı çekememişsin ki.
Çekemedim, odayı öyle çekme mümkün değil böyle.
<laughs> Burada da mutfağımız var. Mutfak çok güzel bence. Böyle bir mutfak. Güzel yani. <laughs> Anlatamıyorum, hamlamışım. Şurada bir ada mutfak var. Bu hareket ediyor. Şu an temizlik için falan buraya çekmişler. Muhtemelen ortaya alacağız biz ya da ya burada ufak bir balkon var. Bir adımlık falan burası da. Burayı kullanmayacağımızı düşünüyorum. Buranın önünü kapatacak şekilde, burası böyle ada olacak şekilde Bir kullanım yaparız muhtemelen. Ada olması çok güzel çünkü video da çekebileceğim bir mutfak olacak demektir bu. Başka güzel davlumbazı mavlumbazı, ankastreleri, şeyleri var. Çekmeceleri güzel yapılmış ama işçiliği <laughs> biraz kötü. Şuraya bak. Burada eski kiracılar bize yumurta bırakmışlar sağ olsunlar. <laughs> Teşekkür ederiz. Bayağı fazla depolama alanı var. Benim bu kadar mutfak eşyam yok. Buraları ne yapacağımı bilmiyorum. Burada fırın var. Mikrodalgayı almışlar. Bizim mikrodalgamız şu kadarcık bir şey. Burada nasıl duracak çok merak ediyorum. Onun dışında bence mutfak bayağı güzel. Herhalde sahip olduğumuz en güzel mutfak bu, değil mi?
Hı hı.
Önceki evin mutfağı kapkaranlıktı, penceresi yoktu. Bayağı böyle hiç insanın mutfağa giresi gelmiyordu. Buraya böyle giresin geliyor artık, zaten Ekin'de olduğu için sürekli hani ben kendim tam ben dışarıdan iyiyim <laughs> falan diyebiliyorum ama Ekin'de öyle bir şey olmadığı için artık mutfağa girmek istemem gerekiyordu. Bu da güzel oldu.
Bir şey soracağım. Adı mutfak ne demek?
Ada mutfak bu bir ada ya, hiçbir yere bağlı değil ve ortada. Dört tarafı denizler.
Mutfakla çevrili bir dolap var.
<laughs> Ada mutfak işte. Yani tezgahın diğer böyle duvardan ve onu bağlayan şeylerden bağımsız olup ortada olması. Balkon var, bu balkondan hiç çıkmadım. Bir de burada böyle bir alan yapmışlar ve bunu da oda saymışlar. Buraya yemek masası konabilir. Biz şuraya kahve alanı falan yapacağız Ceyhun'un şu anda durduğu yere. Kahve makinesini, işte bardakları falan filan koyup buraya da böyle güzel bir tam muhabbet etmelik, dedikodu yapmalık. Şöyle de açılıyor burası. Aslında bir balkon tadında oluyor yani, değil mi?
Bayağı iyi.
Bayağı güzel burası. Hava alıyor, güneş alıyor. Güzel, keyifli vakit geçirebilecek bir şey. Birisi burada yemek yaparken burada ona laf yetiştirmelik falan. Burayı ben çok sevdim ve en çok zaman geçireceğimiz yerlerden biri olacak muhtemelen. Buraya abi <laughs> üst katta da vardı da Ayşe abla sağ olsun temizlemiş. Her yere sticker yapıştırmışlar. Burada işte çocuklu bir aile yaşıyordu. Ya bu stickerların yani o kadar zor ki camdan çıkması. Ya insanlar kiracı oldukları evlere kendi evleriymiş gibi yaklaşınca ben çok şaşırıyorum çünkü biz hiç yapmadık böyle bir şey şimdiye kadar. Biz de yapalım madem yapabiliyorsak yani.
O alemin enayisi biz miyiz ya?
<laughs> Gel. Zaten girişten de direkt salona geçiliyor. Böyle geniş bir salon var. Evin en geniş yeri burası zaten. Bizim bir önceki evimizin salonu kadar aşağı yukarı. Yani mobilyalarımız tam sığacak gibi. Bu evin tamamlanması bayağı uzun sürecek. Bu bir YouTuber şeyidir. <laughs> Catchphrase'dir. Çünkü ilk defa bir iç mimarla çalışıyorum. Bir değil iki. Benim üniversiteden çok yakın arkadaşlarımın bir firması var. Çok da güzel şeyler yapıyorlar. Çok beğeniyorum. Onlarla beraber bu eve bir şeyler yapacağız. Yani öyle çok muhteşem şeyler yapmayacağız ama mobilyalar tasarlamak istiyoruz. Şu an tam olarak netleşmedi çoğu şey. O yüzden biraz böyle kervan yolda düzülecek yani. Tam böyle odanın köşesinden böyle görünüyor. Muhtemelen şuraya boydan boya bir kitaplık yapacağız. Çünkü kitaplığı koyacak başka yer yok evde.
TV oraya değil mi?
Televizyon girişini buraya yapmışlar. Yine buraya Bakabilir ama bilmiyorum, belki kitaplıkla bütünleşik bir televizyon ünitesi yaparsak eğer buraya da bakabilir ama ya bence de buraya bakması daha tatlı durur ama kitaplığa da ihtiyacımız olduğu için ve şurada kitaplık gerçekten çok güzel duracak. Böyle niş gibi duracak yani. Burada bir, ben bunu kolon zannediyordum, değilmiş.
Hmm.
<laughs> Ama kolon olsa şunlar olmazdı zaten, doğru. Buradan böyle hem yüz olacak şekilde güzel bir mobilya tatlı olabilir ama
Kitaplık buradan mı başlayacak?
yani şuradan falan olur muhtemelen.
Niye? Şuradan başlasa.
Ama öyle hem burası daha derin, depolama için böyle bir alana ihtiyacımız var. Ama yani tamamen fikrimizi değiştirip buraya da yapabiliriz. Şu an hiçbir şey kesin değil, çizecekler işte, bakacağız farklı farklı şeylere. Ama burası koltuk oturma alanı, şurası da işte yemek masasının olacağı alan olacak.
Burası.
Burası. Buradan salondan da böyle bir minik oda var yine. Burası da çalışma odamız olacak. Buraya da şöyle güzel U dönecek, böyle kocaman bir masa yaptıracağız ki hem Ceyhun kendi rahat çalışabilsin. İkimiz aynı anda hiç çalışamadık şimdiye <laughs> kadar. Öyle bir masamız olmadı yani. Güzel bir çalışma alanı istiyoruz buraya. Hem Ceyhun beste yapacak bilmem ne. Ben de işte video editlerim, ne bileyim <laughs> akşam Valorant oynarım. <laughs> Bunlar için güzel, yeterli bir alan. Yine çok büyük değil. Yine iki adımda neredeyse geçiyorum ama girişteki odadan bir tık daha büyük. Ama güzel bir şey. Aydınlık. Bir tane pencere olmasına rağmen bayağı aydınlık bir oda penceremiz. <laughs> Deniz görüyor bu arada. Bayağı iç açıcı. Buradan geldiğimizde yine hole geldik. Yukarıya merdiven çıkıyor. Elektrik olmadığı için biraz karanlık olabilir. Gelin çıkalım beraber. Bu ahşap küpeşteler çok güzel olmuş.
Burada böyle ışık var.
LED dönmüşler bunların altına. Burayı bayağı güzel yapmışlar bu arada. Yani daha doğrusu beyaza boyayınca çok güzel ve çok modern durdu. Bütün ev griydi. Bütün evi griye boyamışlar ve aşağısı, hatta salonda bir yer bayağı siyah falandı. O yüzden çok basık görünüyordu ev. Şu an o kadar aydınlık, o kadar güzel oldu ki. Merdivenden çıktığımızda direkt bu tarafa döndüğümüzde giyinme odası olarak kullanacağımız bir oda var. Bu odayı boyamadık hiç. Zaten rengi çok koyu değildi ve dolap kapatacağı için her yerde dolap var. Gayet yeterli, genişçe hatta bir giyinme odası var. Burada böyle bir alan var, değerlendirilebilir. Evde genel olarak böyle anlamsız bazı boşluklar var. Burası giyinme odası olacak. Şu an buraya bir şey yaptırmayacağım çünkü aciliyet yok. Dolaplarımız var, onları koyacağız. İleride böyle camlı, ışıklı, kapakları cam olan güzel dolaplar yaptırabilirim ama hiç aciliyet yok. Muhtemelen seneye falan olur eğer yaptırırsam. Merdivenden çıktığımızda direkt burada böyle yine bir ayakkabılık gibi bir dolap yapmışlar. Burayı ne olarak kullanırız bilmiyorum. Belki kışlık ayakkabıları falan kaldırırız.
İşte.
Yani depo alanıdır, kullanılır. Sadece şu kulplar bayağı çirkin. Onları direkt değiştireceğim. Hatta evde fazla kulpum var biliyor musun? <laughs> Değiştirebilirim. Burada yine bir holümüz var. Odalara <laughs> Burada yine böyle bir holümüz var odalara açılan. Şimdi yeni olduğu için hep karıştırıyorum, bir dakika. Hemen burada. Bu arada o kadar ceryan yapıyor ki. Çok güzel bir şey. Ben çünkü hep pencereler açık böyle evin içerisinde fırtına seven bir insanım. Çok hoşuma gidiyor. Şunu kapatacağım ama. Burası Ekin'in odası. Ekin'in böyle aydınlık güzel bir odasının olacağı fikri beni çok mutlu ediyor. Çünkü diğer evde odası bile yoktu. Biraz böyle artık kendi alanını tanıyacağı yavaş yavaş, kendine ait eşyaların olacağı ve yatağında huzurla uyuyacağı bir odanın olması güzel bir şey olacak. Buraya direkt dolap yapmışlar. Yani gömme dolap var burada. O kadar büyük bir dolap ki. Şöyle göstereceğim. Böyle falan yani açıyorsun. İki sıra askılığı var. Boydan boya gidiyor. Bu dolabın kapakları değişecek ama daha böyle toprak tonlarına nötr, ahşap bir şey yaptıracağız. İçi aynı kalacak. <laughs> Buraya girersin. Oda gibi ben buraya girebiliyorum şu an bu arada. Selam. Çok çok ömür boyu falan kullanabileceğim bir dolap bu. Büyüdüğünde de kullanır yani. Çünkü bu evden taşınmaya niyetimiz yok. Allah'ım inşallah. Terslik çıkmazsa. Bu odaya da kızlar çiziyor. Aklımızda fikirler var. Bakacağız. Burada böyle bir belki yatak konulacak bir yer var. Karşısında bir boşluk var. Oraya böyle çadır gibi bir şey olabilir. Bilmiyorum. Ortaya zaten matı gelir. Ayna. Burada mesela dolapta var. Kapak değişince yine bir şekilde aynayı odaya katmak gerekecek. Çünkü çok seviyor çocuklar, bebekler aynayı. Evde böyle bir havalandırma klima sistemi var. Her odada böyle bir anahtar var işte. Oradan ayarlıyorsunuz. Ama bu odaya menfez koymamışlar. Niye bilmiyorum.
Ama kontrol şey koymuşlar, anlamadım.
Evet, garip. Bu odadan çıktık. Burada bir ortak banyo var. Banyoların en güzel yanı şu anda gördüğünüz gibi böyle banyo mu var? Işık alıyor yani çünkü tavan penceresi var. Çok güzel. Benim aydınlık bir banyoya çok ihtiyacım vardı. Çünkü çok fazla çekim yapıyoruz banyoda. O yüzden bu beni çok mutlu etti. Sadece şurada gelsene. Şöyle bir duvar kağıdı yapmışlar. Hiç benlik bir duvar kağıdı değil. Üzerine başka bir duvar <laughs> kağıdı yapmak suretiyle gizlemeyi düşünüyorum. Burada da gayet yeterli depolama alanları var. Burada o kadar çok ihtiyacımız olmayacak muhtemelen ama temizlik eşyalarını koyabiliriz, temizlik ürünlerini. Burada çok kişisel bir şey olmayacak yani. Bu genel olarak eve misafir gelenlerin kullanacağı banyo olacak. Bir de Ekin. Burada bir çamaşırlık var. Evlerde bence en gerekli ve her şeyi toparlayan, gizleyen kısım. Buraya işte çamaşır ve kurutma makinesi gelecek. Böyle yine burada da bol bol dolap var. Panduf var.
Gears.
Panduf bırakmışlar ya da unutmuşlar. Burası da gayet güzel ama düşünüyorum kirli sepetini nereye koyacağım?
Buraya koyamaz mısın?
Dikkat et, yukarı reklam.
Evet, böyle bir salaklık var. Koyamam, kapı açılmaz. Neyse, onu düşünürüz. Ne kaldı? Yatak odası. Bu yatak odası da bizim yatak odamız. Yine aydınlık, güzel güneş alan, yine denizi gören. İnanamıyorum ya. Ben zar zor görüyorum da boyum <laughs> kısa olduğu için Ceyhun çok daha rahat görüyordur diye düşünüyorum. Biraz uzak ama orada bir mavilik olması güzel. Gayet geniş bizce. Çünkü hani dolaplar başka bir odada olacağı için bizim için yeterli. Anca bir yatak sığar buraya zaten. Bir de bir makyaj masası gibi bir şey. Çünkü şurada şöyle bir alan var mesela. Tam olarak benim makyaj malzemelerim, bilmem nelerim, her şeyimi koyabileceğim bir alan. Ama burası da karanlık kalıyor tabii. Yine de problem değil, mühim değil. Bayağı güzel bir şeyler çözeceğiz bu odaya. Şurada öyle bir şöyle bir alan var. Buraya da bir şifonyer ya da bir şey koymak zorundayım. Çünkü oraya süpürgelik geçmemişler ve kötü görünüyor. Bahsettiğim menfezler şurada bakın. Her odada böyle havalandırma şeyi var. Bu odanın bir de ebeveyn banyosu var. Yine ışık alan. Çok güzel. Buraya gelince mutlu oluyorum. Banyo beni çok mutlu ediyor.
Deli gibi ışık oluyor bu arada gerçekten.
Çok baksana sen şu an pırıl pırılsın, sana vuruyor direkt. Bu odada da bir duvar kağıdı söz konusu ama bu kötü durmuyor bence. Güzel bir duvar kağıdı. O yüzden bunu değiştirmeyi düşünmüyorum en azından şimdilik. Bol bol dolap. Buraya işte bakım malzemeleri bilmem nelerimi koyarım. Çekmece olması çok güzel bu arada. Bence en güzel çekmece derliyor, topluyor. Buralar hep karışıyor çünkü. Ben daha önce deneyimledim. En arkada kalıyor ürünler, kullanamıyorsun falan. Çekmece hem her şeyi çok güzel görüyorsun. Her şeyi çok güzel kullanabiliyorsun. Güzel. Çekmece üzerine bu kadar konuşmam da. Buraya da... Ay.
Buraya da.
<laughs> Ha burada yine bir dolap var. Tuvalet, banyo, Palmolive Men. Bu video sponsorlu değildir. Böyle bir şey bırakmışlar burada. Bir şeyi çok merak ediyorum, bir dakika. Ah, çok güzel. Bazı evlerde o kadar yüksek oluyor ki şeye koyamıyorum. Asamıyorum yani, hep böyle elimde. Şimdi evin bizce en çok vakit geçireceğimiz yerlerinden birisi ama yatak odasından çıkıldığı için de biraz üzgün olduğumuz bir balkonu var. Böyle bir balkon. Çok güzel manzarası olan, üstü de açılabilen, bu pencereleri de tamamen açılabilen, böyle bunları pıt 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 yaparak şurada toplayıp burayı tamamen bir balkona çevirebiliyorsunuz. Hatta burası açılırsa teras gibi oluyor. Aşırı aşırı büyük değil. Yeterli derecede büyük. Buraya böyle işte rahat koltuklar, ortaya bir masa, oturup saatlerce zaman geçirebileceğimiz, dizimizi izleyeceğimiz, muhabbet edeceğimiz. Akşamları falan full burada oluruz diye düşünüyorum. Özellikle yaz akşamları balkonda takılmak çok güzel bir şeydir. Öyle yani. Buranın güneşliği mi var lan? O da güzel düşünülmüş. Çünkü bazen eziyet gibi olabiliyor. Güneş azıcık kestiğinizde muhteşem oluyor falan. Onu ayarlamak güzel bir şey yapmışlar. Peki bunun <laughs> ben çektikçe kayması gerekmiyor mu? Yukarıda kaldı.
Böyle bir şey var. Bunun kapağı nerede?
Yok. Alırım ben o kapak.
Buraya güzel bir aplik yapsak daha güzel olur. Şimdi diyecek ki aplik ne? <laughs> Bitti sanırım ev. Çok uzun sürmedi gezmek. Öyle 6+1'lik kocaman kocaman bir evde diye. Bizim Ünal'daki evden daha küçük bir ev kesinlikle. Bakalım, biraz iç mimara ihtiyacımız vardı bence. Çünkü efektif kullanmak istiyorum artık. Buraya bu mobilya uyuyor, hadi onu oraya tıkıştırayım değil de. Ya mesela yazıcı abi, düşününce çok böyle basit bir şey ama evde bir yazıcı problem oluyor. Onun için bir alan düşünmüyoruz. Yer olmuyor falan. O yazıcı çalışma odasında bir yerde kalsın, onun bir yeri olsun, evraklarımızı depolayabileceğimiz bir yer olsun falan. Böyle hep onları biraz düşüne düşüne bu sefer bu evde ilerlemek istedik falan filan böyle şeyler. Bu evin heyecanını daha tam yaşayamadım çünkü bizim için bayağı sıkıntılı bir süreç oldu. Ben taşınmayı bir süredir istiyorum ama kiralar öyle bir artıyor ki Ceyhun'a mesela bundan kaç ay önce bilmiyorum, 3 ay önce falan işte şöyle şöyle bir ev var şu kadar demiştim.
3.
Ceyhun bana demişti ki saçmalama, o paraları kim veriyor, o evler gitmez. <laughs> Düşer fiyatlar, biz sonra çıkarız diye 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 neredeyse 3 katına çıktı kiralar. Yani bilmiyorum bu olayın önü nerede kesilecek, nerede duracak, duracak mı hiç bilmiyorum. Çok sıkıntılı. Bir de işte dediğim gibi bu evi bulduk, çok güzel kontrat imzaladık. Bir ay verdik kiracıya çıkması için, çıkmadı. O da kendi evini hazırlıyormuş falan. Bu evi böyle çok koştur koştur oturmaya hazır hale getirdik. Hatta temizliği bile tam olmadı yani, yerler şu an birazcık pis.
Şu an et gözüktü zaten.
<laughs> Gözüktü mü? O yüzden daha tam böyle evet taşınıyoruz heyecanlı olmadı. Zaten artık heyecan duyacak içimde bir partikül de kalmadı açıkçası. Çünkü sıkıldım. Böyle çok taşımaktan hoşlanıyormuş gibi görünüyor olabilirim dışarıdan ama biz sadece <laughs> göçebe bir hayat sürüyoruz.
Göktürkler gibiyiz.
Okun düştüğü yere <laughs> sola okun atıyorum. <laughs> Sadece ihtiyaçlarımız zaman içerisinde çok değişti ve çok hızlı değişti yani. Normalde 2-3 senede bir değişecek ihtiyaçlar senede bir değişmeye başladı. O yüzden biz de sürekli ev değiştirir olduk ama bu evden umutluyum. Artık ekonomimiz el verirse, bir terslik çıkmazsa, çok ekstrem bir durum olmazsa bu evde en azından Ekin biraz büyüyene kadar, bayağı büyüyene <laughs> kadar, ilkokula başlayana kadar mesela kalmayı düşünüyoruz.
Şuraya kesinlikle bir kapı şey yaptıralım, kapı yaptıralım.
Ha evet. Buraya bir çocuk kapısı yapılacak.
Aşağıya da aynı şekilde.
Aşağıya da aynı şekilde.
Ekin birazcık tanıyorsam emeklemeye başladığı anda buradan var ya, bungee jumping yapacak, evet.
Çok müthiş bir çocuk ya. Of, canım benim. Tekrar odasına girelim. Ekin demişken. Ekin odasına bitirelim videoyu. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Belki yıllar sonra ev tamamlanırsa o zaman da çekerim. Daha doğrusu evin içerisinde bir iç mimar nasıl çalışır, nasıl bir şeyler hallolur, nasıl planlanır ev. Biraz belki bunları çekerim. Ya da vlogların içerisinde görürsünüz. Aslında dün geldiler, ölçü aldılar ama yani dediğim gibi öyle bir kaos içerisindeyiz ki her şey çok koştur koştur oluyor. Bunu çekmeye vaktim olmadı. Böyle bayağı bütün evin planını çıkartıp, ya bütün evin değil de çalışacakları odaların planını çıkartıp ölçü aldılar. Şimdi render, işte modelleme falan yapacaklar. Onları da size gösteririm. Bana da nostalji oluyor böyle şeyler. Kendi iç mimarlık yıllarımı hatırlıyorum. <laughs> Hiç özlememişim bu arada. <laughs> Ama şey çok güzel. Yani iç mimarın müşteri kısmında olmak çok güzel. Öyle. Umarım bu evde çok mutlu, güzel anılarımız olur. Siz de bize eşlik edersiniz bu anılarda. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye. <laughs>